Vesayet davası, kısıtlılık nedir? Vesayet davası ve kısıtlılık halleri. Vesayet davası, velayet altında bulunmayan küçükler ile çeşitli sebeplerden dolayı kendilerini ve mallarını yönetme konusunda aciz durumda bulunan ergin kişileri korumak, onların hak ve hukuk alanındaki güvenliklerini sağlamak amacına hizmet etmektedir. Velayet altında bulunmayan küçüklerin kısıtlanmaları söz konusu olmaksızın doğrudan velayet altına alınırlar. Kendilerini ve mallarını yönetmekten aciz ergin kimselerin ise vesayet altına girebilmeleri için kısıtlanmaları şarttır. Bu durumda vesayeti vesayet altına konulmayı gerektiren halleri küçüklük ve kısıtlılık diye iki alan bulunmaktadır. Küçüklük nedeniyle vesayet. Küçükler her ne şekilde olursa olsun on sekiz yaşına kadar anne ve babalarının velayeti altındadırlar. Anne ve babaları çocukların gözetimini yapacaktır. Bu sebeple küçüklerin vesayet altına alınmalarına gerek yoktur. Küçükler için vesayet ancak çocukların velayet altında bulunmamaları durumunda söz konusu olacaktır. Bir küçüğün anne ve babasından her ikisi de ölmüş ya da her ikisinin de gayip durumda olması ya da velayet bir şekilde anne ve babadan mahkeme kararıyla kaldırılmışsa çocuk velayet altında bulunmayan çocuk durumunda olacaktır. Evlilik dışı doğmuş bir çocuğun da velayeti direkt olarak anneye verileceğinden ve bu annenin de ölmesi durumunda mahkeme çocuğun yararına göre velayetini ya babasına verecektir ya da mahkeme kararıyla vesayet altına alacaktır. Kısıtlama nedeniyle vesayet davası. Kısıtlılık. Kısıtlama kanunda belirtilmiş sebeplerden biri, dolayısıyla korunması ve gözetilmeleri gereken kişilerin mahkeme kararıyla kısıtlandırılmasıdır. Medeni kanunda sınırlı olarak sayılmış sebeplerle kişisel menfaatlerini düşünme anlamında kendi koruyamayan ergin kimseler koruma amacıyla kısıtlanırlar. Bu durumda kendileri için mahkeme vasi atayacaktır. Bununla birlikte anne ya da babaları hayattaysa velayet altına alınacaktır. Kısıtlama sebepleri. Kısıtlama sebepleri kanunda ayrı ayrı olarak belirtilmiştir. Bu sebeple bir kimsenin kanunda sayılı haller dışında kısıtlanması mümkün değildir. Bu sebepler: bir. Akıl hastalığı veya akıl zayıflığı nedeniyle vesayet. Medeni Kanun madde dört yüz beşe göre akıl hastalığı veya akıl zayıflığı sebebiyle işlerini göremeyen veya korunması ve bakımı için kendisine sürekli yardım gereken ya da başkalarının güvenliğini tehlikeye sokan her ergin kısıtlanır. Buna göre bir kişinin akıl hastası olması o kişinin kesinlikle kısıtlanacağı anlamına gelmemektedir. Kişinin akıl hastalığı veya akıl zayıflığı nedeniyle kendi işlerini görememesi, korunması ve bakımı için kendisini sürekli yardım gerekmesi ya da başkaları adına tehlike oluşturması gerekmektedir. İkinci, savurganlık, alkol veya uyuşturucu madde bağımlılığı, kötü yaşama tarzı veya mal varlığını kötü yönetmesi nedeniyle kısıtlama, Medeni Kanun madde dört yüz altıda düzenlenmiştir. Kişinin savurganlığı, alkol veya madde bağımlılığı, kötü yaşam veya mal varlığını kötü yönetmesi sebebiyle kişi kısıtlanabilir. Ancak bu sebeplerin varlığının dışında bunun yanında kişinin bu sebeplerden dolayı kendisini veya ailesini darlık ve yoksulluğa düşürme tehlikesine yol açması ve bu yüzden sürekli korunmaya ve bakıma muhtaç olması veya başkalarının güvenliğini tehdit etmekte olması gerekmektedir. Savurganlık, gelir gider dengesini hesaplamadan ölçüsüzce ve hiçbir faydası olmayan harcamalar yapmaktadır. Tutku derecesine varmış olmalıdır. Kişiyi ya da ailesini bu sebeple sürekli olarak tehlikeye düşürüyor olması gerekmektedir. Alkol bağımlılığı, alkollü içeceklere aşırı bağımlı olma ve bunu bırakamama anlamına gelmektedir. Kişi, alkollü içecekleri arada sırada içmesinden değil de sürekli olarak ayyaşlık halinde içiyor olması gerekmektedir. Kötü yaşama tarzı, genel ahlaka aykırı ve toplum düzeni ile bağdaşmayan düzenin gerektirdiği davranışlarda bulunmamaktadır. Özetlemek gerekirse kötü, ahlaka ve topluma aykırı bir hayat sürmektir. Kötü yönetim bir kimsenin mal varlığı ve mal varlığı ile ilgili mali işlerle yeterince ilgilenmemesidir. üç. Özgürlüğü bağlayıcı ceza nedeniyle kısıtlama. Bir yıl ya da daha uzun süreli özgürlüğü bağlayıcı ceza alan kimse kısıtlanmaktadır. Cezayı yerine getirmekle görevli mahkeme kendiliğinden durumu ilgili vesayet makamına bildirmekle yükümlüdür. Özgürlüğü bağlayıcı ceza nedeniyle kısıtlanacak kimsenin işlerini kendi yürütüp yürütemediğine bakılmaz. Hüküm giymiş olması kısıtlama için yeterlidir. dört. Kişinin kendi isteği üzerine kısıtlama, Medeni Kanun madde dört yüz sekize göre kişi yaşlılığı, sakatlığı, deneyimsizliği veya ağır hastalığı sebebiyle işlerinin yerine getiremediğini ispat ettiği takdirde kısıtlanmasını ispatlayabilir demektedir. Bu sebeple kısıtlanmanın meydana gelebilmesi için kişi bunu kendisi istemelidir. Mahkeme kendiliğinden bu işlemi gerçekleştiremez. Bunun sebebi kısıtlanması ihtimal dahilinde olan kişiyi kötü niyetli çevresi ve akrabalarından korumaktır. Ayrıca sadece onların iddia ve ispatlarıyla yetinmek istememesindendir. Diğer kısıtlama sebeplerinde kişinin bizzat dinlenilmesi şart değildir. Bilirkişiye başvurulması, bir kimsenin akıl hastalığı veya akıl zayıflığı sebebiyle kısıtlanmasına ancak resmi sağlık kurulu raporuna dayanılarak karar verilir. Medeni Kanun M Z dört yüz dokuz iki. Yine mahkeme istediği takdirde sağlık kurulu raporuna göz önünde tutarak kısıtlanılması istenen kişiyi dinler. Kısıtlama kararının ilan edilmesi. Mahkemenin vermiş olduğu kısıtlama kararı kesinleştikten sonra hem kısıtlının yerleşim yerinde hem de nüfusa kayıtlı olduğu yerde ilan olunur. Kısıtlama üçüncü kişiler için ancak ilan tarihinden itibaren etkili olur. Bu süreye kadar kısıtlı kişiyle yapılan hukuki işlemler geçerli olacaktır. Vesayet davasında görev ve yetki. Kişinin vesayet altına alınması, vasi atanması, vasi değişikliği ve vesayetin kaldırılması konularında görevli ve yetkili mahkeme, küçüğün veya kısıtlının yerleşim yerindeki sulh, hukuk mahkemesi olarak belirlenmiştir. Vesayet davası hakkında daha detaylı bilgiye ulaşmak için açıklamalar kısmında bilgilerden bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.